Türkiye'de bir darbe olasılığından bahsetti. Yunanistan bayram değil seyran değil de Türkiye'de bir darbe olasılığından niye bahsediyor? Türkiye'de yapılmaya çalışılan bir planı da acaba deşifre mi ettiler diye insan düşünmeden kendini alamıyor. Yunanistan'ın çapı ne? Arkasındakilere güvenerek iş yapmaya çalışıyor. O zaman Ekim-Kasım çok sıkıntılı geçecek. Özellikle Ekim ayı. Türk milleti yani kusura bakmayın darbeden marbeden korkan bir millet değil. on beş Temmuz'da bunu gösterdi. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, burada birçok videomuzda görüyorsunuz konuları. Maalesef ana akım medyanın çoğunlukla es geçtiği konular. Çok az bir kısım bu konulardan bahsedip hemen geçiyor. Hele ki televizyonlarda, özellikle o büyük haber kanallarında maalesef bu tartışmaları göremiyoruz. Halbuki çok önemli bir husus gerçekleşti sevgili dostlar. Yunan basınında ana manşetten verilen bir haber vardı. Ve Türkiye'de bakın şimdi bunu göstereceğim. Korgeneral, Yunan Korgeneral Kamburidis, Yunan Korgeneral Kamburidis Türkiye'de bir darbe olasılığından bahsetti. Evet, yanlış duymadınız. Bakın Yunanistan'ın bütün işte basınında atılan ana başlık. Bakın sevgili dostlar ne diyor? Türkiye'de yeni bir darbe mi? Erdoğan her şeye hazır. Şimdi bakın bu başlığı attılar. Bu gördüğünüz başlık çok önemli. Yunanistan bayram değil seyran değil de Türkiye'de bir darbe olasılığından niye bahsediyor? Buna da bakmak lazım. Son zamanlarda Yunanistan'ın özellikle o Yunanistan'ın ileri gelen yöneticileri dahil olmak üzere Amerika ile NATO ile ne kadar sıkı fıkı olduğunu biliyoruz. Şimdi belli ki Amerika ile NATO ile bu kadar sıkı fıkı olan Yunanistan'a bir yerden haber uçurmuşlar. Sabredin, bekleyin, Türkiye'de böyle bir girişim olacak diye böyle bir haber gelmiş belli. Çünkü Yunanistan bu başlığı kolay kolay atmazdı. Özellikle bir korgeneralin, Kamburidis'in bu şekildeki açıklamaları hafife alınacak açıklamalar değil. Aslında bu bazı şeylerin ikrar edilmesine de sebep oldu. Şimdi bu haberi de kaldıramadılar. Haberi de bir kere manşetten vermiş oldular. Aslında bir nevi de Türkiye'de yapılmaya çalışılan bir planı da acaba deşifre mi ettiler diye insan düşünmeden kendini alamıyor. Çünkü on beş Temmuz darbe girişiminden sonra hep ne dedik sevgili dostlar? Bir daha kimse darbeyi aklından bile geçirmez dedik Türkiye'de, değil mi? Hepimiz öyle konuştuk vesaire. Mümkün değil. Bir daha öyle bir darbe girişiminin teşebbüs edilmesi vesaire Amerika, NATO tarafından destekli olmaz. En son oldu gördük. Türk milletinin bu anlamdaki mücadelesi sonuç verdi. Nitekim darbe başarısız oldu. Tabi burada birçok husus var. Yani onların hepsine değinmiyorum ama Türk milletinin özellikle dik duruşu her şeyden önemliydi. Milletimizin dik duruşu önemliydi. E şimdi bazıları hala tiyatro miyatro diyor ya, bak adamlar yazıyor işte. Türkiye'de diyor yeniden bir darbe olasılığı. on beş Temmuz'da da atıfta bulunuyor. on beş Temmuz gibi değil diyor. Daha keskin ve net bir NATO darbesinden bahsediyorlar. Demek ki Yunanistan, hep söylüyorum, bu kadar Amerika'yla efendim NATO'yla sıkı fıkı olmasından dolayı ondan bir tüyo almış. Ve bu tüyoyu da direkt ikrar ettiler, suç ikrarı gibi.
Bakın şimdi bu haberin bir kısmında şuna değerlendiriyorlar. Özellikle burada Türkiye'den de bir ismi almışlar. Biz de kendisini tanıyoruz. Sevgili Fuat Uğur Hoca, yani Türkiye Gazetesi yazarı Fuat Uğur, değerli gazeteci büyüğümüz. Onun da bir yazısından estanteni almışlar. Orada ne diyordu? Yeni bir olası darbeye ilişkin iki tane yazı yazdı Fuat Uğur. Türkiye'de ilginç bir tartışma yaşandı diyor. on beş Temmuz iki bin on altıda Fuat Uğur'un yazdığı yazıda darbe girişiminden üç ay önce Türkiye Cumhurbaşkanı'na çok yakın bir kişi olarak görüldüğü de aktarıldı. Yine bununla alakalı on beş Temmuz'da işte bu sefer kurulan tuzaklar efendim hediyelerle dolu. Devlet olası bir kaosa, iç karışıklığa veya darbe girişimine on beş Temmuz arifesinden daha fazla hazırdır söylemi üzerinden de aynı şekilde bu darbe girişimini değerlendirmeye çalıştılar. Çok çok önemli. Sakın şöyle bir şeye kapılmayın. Yani bazı arkadaşlarımız bak on beş Temmuz'da da yani bu tarz on beş Temmuz'a yakın dönemde yapılan hususlar oldu. Neydi bu? Hayatta darbe olmaz. Mümkün değil. Ne demek ya? Türkiye'de darbe mi kaldı? O yirmi sekiz Şubat'ta o defter kapandı diyorduk. Ne oldu? on beş Temmuz sürpriz mi oldu? Vallahi bana sürpriz olmadı. Yani bu net. Bu şekilde kurumlarda konuşulan bir takım hususlar zaten vardı. Kulağımıza geliyordu. Bakın bakalım benim yazım var internette, rica ediyorum. on beş Temmuz'da yayınlandı. Ben onu iki gün önce atıyorum gazete. on beş Temmuz'da yayınlandı. on beş Temmuz'da. Ne o? Hedef ülke Türkiye. Yani tesadüf müydü bu yazı? Değil. E biz de duyuyorduk sağdan soldan aldığımız önemli konuştuğumuz kişilerden aldığımız bilgiler. Bununla alakalı hususu sordurdum. Herkes sus pus. Çok enteresan. O yüzden milletimiz bu konuda işte hocam sen merak etme, rahat ol, bir daha darbe olmaz, böyle bir şey olmaz demeyin. Sevgili dostlar, hazırlıklı olun. Hazır ol cenge, ister isen sulh salah. Şunu bileceğiz. Su uyur, düşman uyumaz. Bir kere bunu göreceğiz. NATO'nun hala demek ki içimizde aktif olan bir takım unsurları var. Bunları görmemiz lazım. Ha, Türk Silahlı Kuvvetleri, bak ben ona güveniyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri kendi içinde bir daha asla böyle bir hususun olmasına izin vermez, veremez. Vermemeli. Neden? Şimdi on beş Temmuz'da gördük. on beş Temmuz'da gördük o hainler. Bak on beş Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden darbe girişiminden bir ay sonra o hainler temizlenince bir ay sonra Türkiye Fırat Kalkanı operasyonunu yaptı. Daha sonra biliyorsun işte Barış Pınarı, Afrin vesaire birçok yerde Türkiye sınır ötesi operasyonlar yaptı. Çok da faydalı işler yaptı. Şimdi bir kere bunu çok iyi analiz etmemiz lazım. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle hala ordunun içinde bu tarz bir yapılanma, bir NATO'cu yapılanma, Atlantikçi yapılanma, buradan direktif bekleyenler varsa yani kesinlikle hüsrana kapılırlar. Buna çok fazla bel bağlamasınlar, bakmasınlar Yunanistan'ın bu başlıkları attığına. Yunanistan da bir nevi oradan Türkiye'ye ayar vermeye çalışıyor. Neden? Çünkü diyor ki şimdi Yunanistan'a belli söylemişler böyle bir darbe girişimi olabilir diye. Ha, Yunanistan diyor ki ben Türkiye'ye bir saldırı yapacaksam Türkiye'nin en zor zamanında yaparım.
Ki benim yaptığım o hamle başarılı olsun. Yoksa Yunanistan çapını bilmiyor mu? Yunanistan'ın çapı ne? Arkasındakilere güvenerek iş yapmaya çalışıyor. Bir kere bu hususları iyi görmek lazım. Darbe girişiminde Kıbrıs'a da değinilmiş. Kıbrıs'a da özellikle Türkiye'de böyle olası bir darbe girişiminin itibaren Yunanistan ilk hamlesini Güney Kıbrıs'tan Kuzey Kıbrıs'a yapacağını da açıklıyor. Bakın o Korgeneral Kamburidis burada açıklamış. Diyor ki Kıbrıs'ın durumu bu anlamda çok önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani bizim Kıbrıs'ın bütünlüğünü sağlama adında Kıbrıs'a karşı da bir saldırı girişimi olabilir. Açık açık söylüyorlar. Biz Kıbrıs'a bu anlamda müdahale edebiliriz. Türkiye'de bir darbe girişimi olursa. Sonraki hedef Gökçeada, Bozcaada sırasıyla o efendim Çanakkale'nin belli bir bölümü, İzmir vesaire buralara doğru geliyor. Zaten Yunanistan'ın hep söylediğimiz kırk sekiz saatlik efendim baskın savaş planında bütün bu planlar jenerik senaryoda verilmeye çalışılıyor. Zaten açık açık söylüyorlar. Şimdi bunu da ikrar etmişler. Biz diyor şimdi bunu bekliyoruz. Şimdi bunu bekliyorlar ama tabii bu kadar çok beklemeyecekler. Çünkü bir husus daha var. Onu da söylemekte fayda var. yirmi dokuz Eylül beş Ekim tarihleri arasında Yunanistan büyük bir tatbikat yapacağını açıkladı. Sakız ve Sisam adalarında. Büyük askeri bir tatbikat ve bununla alakalı da Navtex ilan etti. on iki mil. Yani hemen İzmir'in dibindeki adalardan bahsediyorum. Burada Navtex ilan ederek on iki mili de delmeye çalıştılar. E biz ne diyoruz Türk tarafı olarak? on iki mili delemezsiniz, delerseniz savaş sebebi sayarız. E o zaman Ekim Kasım çok sıkıntılı geçecek. Özellikle Ekim ayı. Durum bunu gösteriyor. Yani bunların bu hamlesini yapacaksa Türkiye artık kesinlikle kesinlikle bu konuda sessiz olmamalı. Yani burnumuzun dibinde Sisam'la Sakız Adası'nda tatbikat yapıyorlarsa zaten silahsızlandırılmış ada statüsünde olan bu yerlerde Türkiye'de tavrını açık ve net göstermeli. Göstermeli çünkü on iki mili delmeye çalışıyorlar. Ha ama biz biliyoruz. Bazı arkadaşlar hep yorumlarda yazıyor. Hocam o Yunanistan mavi vatan haritasını al, bizim harita. Bakın orada. Bakın sevgili dostlar, bizim mavi vatan haritamız zaten burada. dört yüz altmış iki bin kilometre kare. Biz bundan hiçbir zaman vazgeçmedik, geçmeyiz. Türk devletinin de bu anlamda milli derinliği olan jeostratejik konumunu en iyi şekilde kullanacak bir kavramı var. Mavi vatan. Bu mavi vatan kavramını da iyi anlamalıyız. Beyinlere, zihinlere, özellikle genç nesillere bunu nakşetmeliyiz. Bunu herkes bilmeli. Misak-ı milliyi ne kadar biliyorsak mavi vatanı da o kadar bilmeliyiz. Bu da bizim mottomuz. Bunu da bir kere bir yere koyalım. He, Yunanistan darbe yapacakmış. Yapsın bak, şey, Yunanistan efendim Türkiye'de darbe olacak diyormuş. E, o hadi bakalım. Ey mi yaman, mey mi yaman. Yunanistan bir hayalin peşinde. Şimdi bütün o söylentileri Yunanistan'da NATO koridorlarında eminim Amerikalılar gelip bunlarla konuşuyor. Merak etmeyin, Türkiye'de darbe olacak. Siz silahlanmaya devam edin, hazırlanın. E işte Korgeneral de burada işte onu ikrar ediyor. Türkiye'de yeni bir darbe hazırlığı mı?
E bir de işte Fuat Uğur'un iki tane yazısında örnek olarak göstermeye çalışmış. Yani bunu yemezler. Bunu bir geçeceksiniz. Buradan bizim halkımızı efendim böyle konsülde etmeye çalışmaya gerek yok. Türk milleti yani kusura bakmayın darbeden marbeden korkan bir millet değil. on beş Temmuz'da bunu gösterdi. Bir daha da bunu deneyen, denemeye çalışan olursa mutlaka ve mutlaka cevabını çok net ve sert bir biçimde alır. Bunu da söyleyelim. Çünkü Türk milleti darbelere asla geçit vermez. Sağıyla, soluyla, efendim siyaseten, bakın bu siyasetten çok üstün bir şey. Kesinlikle buna karşı Türkiye bir dik duruş sergiler. Türk milleti bir dik duruş sergiler. İçimizdeki NATO'culara, Amerikan severler cemiyetine üye gibi davranan insanlara da buradan seslenmiş olalım. O yüzden demeyin, bazı arkadaşları görüyorum yorumlarda, hocam işte Yunanistan konusunu çok gündeme, ne yapayım? Çiçek böcek kuş mu konuşayım? Ne yapayım yani sevgili dostlar? Siz varsa daha çok gösteren biri söyleyin, ben onu takip edeyim, ben ondan bilgileneyim. Ya günlük gazetelerine kadar Yunanistan'ın takip ediyorum. Hemen hemen her haberlerini. Katamirini'den tutun da Tinea'ya kadar, Pentopostagma'ya kadar hepsini tek tek takip ediyorum. Yunanistan'da ne oluyor diye. Diğer efendim yabancı haber siteleri, birçok yer önemli takip ettiğim stratejistler var. Onların bilgileri sahadan benim kendi tanıdığım, bildiğim, özellikle vatanseverliğinden şüphe etmediğim bazı önemli devlet görevlileri var. E bunlarla alakalı bazen konuşuyoruz, irtibata geçiyoruz. Şimdi bütün bu hususları toplayıp ona göre bir söylem geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden demeyin yani hocam Yunanistan artık işte yeter falan. Hayır kardeşim, biz bunu diri tutacağız. Bu mavi vatan bak unutulmaya başladı. Unutmayacağız. Unutmayacağız çünkü adamlar diyor Türkiye'de bir darbe olursa diyor ilk saldıracağımız yer Kıbrıs diyor. Gözüne kestirmiş, onun hazırlığını yapıyor. Ben beş altı video önce ne çekmiştim? Güney Kıbrıs Rum yönetimi Demir Kubbe Anlaşması yaptı. İmza attı İsrail'le. Ve İsrail'le tarihinin en büyük tatbikatını yaptı bir Temmuz'da. Açın bakın, Agapinor yirmi iki tatbikat. Bunlar önemli sevgili dostlar. Bunları biz göreceğiz. Birileri görmese de biz göreceğiz. Öyle efendim S üç yüzleri bizim F on altılara böyle radar, bakın bu radar, o radar şeyi burada S üç yüzlerde, çok özür dilerim. S üç yüzlerde efendim burada bizim F on altılara radar kilitlemesi atıyorlar. Hani hani S üç yüzleri bak kullanmıyordunuz vesaire öyle diyordu. Amerika'ya güvence vermek için. Amerika bizim S dört yüzlerle uğraşacağına önce gitsin faaliyetteki S üç yüzlerle uğraşsın. Ha, bizimkiler de şimdi konuşlandırsın. Keşke böyle bir cevap versek. Koy kardeşim bizdeki S dört yüzleri de özellikle o kıyı kesimine. E, bak, bak bakalım Yunanistan F on altı uçurabiliyor mu? Sen de onlara radar kilidi at S dört yüzlerle. Bakın bakalım ne oluyor. Kısasa kısas. Bunlar yapılmalı zaten sevgili dostlar. Geç kalmadan yapılmalı. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu darbe hususu bakın tesadüf veya alenen söylenmiş bir şey değil. Yani bu belli ki NATO koridorlarında konuşulmuş. Yunan generalde, kor generalde bunu açıklıyor, ikrar ediyor. Aslında suç ikrarı bu. Yani bir de bunu burada bu şekilde bizi korkutmaya çalışıyor. Bak darbe olacak sizde. Biz de böyle böyle saldıracağız. Çok beklersiniz. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz de samimi yorumlarınızı bu videonun altına belirtin. Hoşça kalın.